Körfez Otomasyon İşbirliği ile hazırlanan Aydın Kompanzasyon kanalından herkese merhaba. Şimdi arkadaşlar, bizim kompanzasyonu yapma sebebimiz reaktif yükleri nötrlemek amacıyla yapıyoruz. Dolayısıyla bizim yaptığımız işi bilmemiz adına veyahut da profesyonel firmalara ne yaptıracağımızı bilmemiz adına bazı kavramları çok net bir şekilde anlamamız ve kavramamız lazım. Aksi takdirde ya canımız yanar ya da can yakarız. Şöyle ki, işini yaptığımız bir arkadaşımızın tavsiyesi üzerine başka bir arkadaş bize ulaştı. Dedi ki, arkadaşım dedi, ben bir kompanzasyon panom var. Yaklaşık dedi 3-4 yıl önce dedi ben dedi buna dedi belirli bir meblağ ödedim. Bayağı da dedi büyük meblağ ödedim. O zamandan beri dedi arkadaş geliyor, bakımını yapıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Ama dedi bazı noktalardan artık dedi yaptığı iş içime sinmiyor. Bir gelip bakar mısın dedi bizim buraya. Gittim baktım. İş hakkında yorum yapmayacağım kesinlikle. Müşteriye dedim ki abi dedim bir elektrik faturanı verir misin dedim. Elektrik faturasını verdi. Sözleşme gücü kaç biliyor musunuz arkadaşlar? 7.45 kWh. Yani benim bir önceki video serimde anlattığım konular vardı ya. Sözleşme gücü 9.01 kWh üstü olanlar kompanzasyon yaptırmak zorundadır diye anlatmıştım. Arkadaş bizim anlattığımız konuları bilmiş olsa ya da profesyonel bir firmaya işini yaptırmış olsaydı bu kazığı yemeyecekti. Gittim, kompanzasyon panosunun şartelini kapattım. Dedim abi senin kompanzasyon yaptırmana gerek yok. Buna da gerek yok. Sen kompanzasyon yaptırmaya tabi olmadığından dolayı bunun mükellefi değilsin. Ne yani? Ne yanisi yok. Artık bu saatten sonra geçmiş olsun. Arkadaşlar, öncelikle yük tiplerini çok net bir şekilde anlamamız, kavramamız, öğrenmemiz lazım. Yük nedir? Bunu bileceğiz. Şebekeden akım çeken alıcıların tamamına yük denir arkadaşlar. Halk ağzıyla konuşuyorum. Şebekeden ceyran çeken her elektrikli cihaza yük denir. Bunlar da kendi aralarında aktif ve reaktif yük olarak ikiye ayrılırlar. Aktif yük şebekeden çektiği elektrik akımını ya da şebekeden çektiği ceyranı ya da prizden çektiği ceyranı işe, oluşa, harekete dönüştüren birimdir aktif yük. Yani lambayı açtık, yandı, ışık parladı, ısıtıcıyı prize taktık, Isıtıcı ısıtmaya başladı. Ne oldu? Elektrik enerjisi, elektrik akımı, ceyran ısı enerjisine dönüştü. Televizyonu açtık, ses enerjisine dönüştü. Görüntü enerjisine dönüştü. Klimayı açtık, soğuk üfledi. Klimayı açtık, sıcak üfledi. Elektrikli şofbenimizi açtık, sıcak su akıttı. Tost makinemize ekmeğe yatırdık, ateş gibi, nal gibi oldu. Ne yapıyordu arkadaşlar? Elektrik akımı farklı bir işe, oluşa, harekete dönüştüğü takdirde biz buna aktif yük diyoruz arkadaşlar. Aktif yükler için şunu söyleyebiliriz o halde. Diyebiliriz ki şebekeden çekilen akımın, ceyranın işe dönüşür. İşe dönüşmüş halidir. Asıl parasını ödediğimiz güçtür. Şimdi düşünün, elektrikli bir sobamız var, it gibi titriyoruz. Şunu anlıyoruz, biz bunu prize dürtsek mi, dürtmesek mi? Dürtmesem donuyorum, dürtsem yanıyorum. Ne yapacağız? Hele diyorsun hemen şunu bir dürtem çekelim. Ne yaptınız? Taktınız, sobanız pıt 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 ısınmaya başladı, ısındınız. Peki sizi burada tedirgin eden nokta ne? Siz bu sobanın yanması için cebinizden nakit bir para ödüyorsunuz. İşte arkadaşlar asıl parasını ödediğimiz güçtür aktif güçler, aktif yükler. Geriye geldik reaktif yükler. Reaktif yüklerce kısaca şu şekilde ben size anlatayım arkadaşlar. Elektrikli cihazlarda kullandığımız komponent var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi bobinler, diğeri de kondansatörlerdir. Hemen giriş yaptırmadan önce şöyle bir anlatayım ben size bunu. Sarı çizmeli Mehmet Ağa, yaz tahtaya bir daha. İşte arkadaşlar sarı çizmeli Mehmet Ağa geldi. Sarı çizmeli Mehmet Ağa'nın içinde ne var arkadaşlar? Sargılar var. Sargılara biz ne diyoruz arkadaşlar? Bobin diyoruz. Bir de Gara oğlanı çağırıyoruz. Gara oğlanı. Bobinler nedir? Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu bir transformatör. Ne yaptı? Kendi içerisinde sargı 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 oldu. Yani bobinlere genel olarak iki türlüdür diyebiliriz. Bir, elektrik motoru olarak kullandığımız bobin yapılarımız var. İkincisi de trafo olarak bildiğimiz, transformatör olarak bildiğimiz dönüştürücüler vardır. Bunların içerisinde bir şaft vesaire yoktur. İşte arkadaşlar bunlar indüktif reaktif güç çekerken şebekeden Bu türlü elektronik kartlarda, altını çiziyorum, elektronik kartların üzerinde ne var? Dene dene benleri var yüzünde diyor ya, dene dene. Şimdi bunların üstlerinde ne var? Bir sürü kondansatörler var. Bakın büyüklü, küçüklü, büyüklü, küçüklü. İşte bir bobini elektrik motorunu açtığınızda ya da bir trafoyu gördüğünüzde sargıları görürsünüz ya, işte bunlar reaktif güç çeker. Elektrikli elektronik kartların üzerinde arkadaşlar bu şekilde kondansatörler vardır. Elektronik devrelerinde arkadaşlar tamamı kapasitif yük çeker. Şimdi kısaca ben size bu konuda bir giriş yapacağım. Reaktif güç nedir? Arkadaşlar iki tane komponentten bahsettik. Bir tanesi bobin, bir tanesi kondansatör dedik. Bunlar çalışırken arkadaşlar yapıları gereği şebekeden bir aktif gücün yanında, nasıl yani, diyelim ki bir elektrik motorunu düşünün. Elektrik motoru enerjilendiğinde aktif gücün, aktif akımın etkisiyle tork ve moment oluşturarak ne yapar? Motor şaftını döndürür. Bir de manyetik alanın oluşumu için motor, yani bizim sarı çizmeli Mehmet Ağa, şebekeden reaktif bir güç çeker. Manyetik alan zirveye ulaştığında, mıknatıslama akımı zirveye ulaştığında çekmiş olduğu akımın tamamını tekrardan kullanmadan pışt diye şebekeye basar arkadaşlar. Kondansatörler de arkadaşlar enerjilendiklerinde şebekenin 4 tane periyodu vardır. Sinüs dalgasının 4 tane periyodu vardır arkadaşlar. İlk enerjilendiğinde şebekeye reaktif güç basarlar. İkinci periyotta şebekeden reaktif güç çekerler. Üçüncü periyotta şebekeye tekrardan reaktif güç basarlar. Dördüncü periyotta şebekeden reaktif güç akım çekerler. Yani bunu da hiçbir şekilde işe döndürmezler. Ama bir elektronik kart beslemiş olduğu ünitenin ihtiyacını karşılarken, yani diyelim ki bir led trafosu çekmiş olduğu akımla, aktif akımla ledlerinizi yakarken, ama hem trafosu olsun hem de kondansatörleri olsun bu yapılar itibariyle şebekeden aynı zamanda aktif akımın yanında reaktif bir akım da çekerler. İkisinin arasındaki mantığı kavradık mı? Aktif akım işe, oluşa, harekete dönüştürülen akımdır. Çekilen akımdır. Reaktif yükler, reaktif akımlar ise arkadaşlar çekilen akım hiçbir şekilde işe, oluşa, harekete dönüştürülmeden tekrardan geri şebekeye basılır. Daha fazla derinlemesine öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar Bu işin kanunu kitabını okumanız gerekir. Ben kanalımdan şu an için bu şekilde bunun bilgisini vermek zorundayım. Geldik reaktif yükümüzün maddelerine. Demişiz ki arkadaşlar, yapılan aktif işe katkısı yoktur. Manyetik alanın oluşması için bunun çekilmesi şart. Okey. Ama o motorun dönmesi esnasında o tork ve momentin oluşmasında bu çektiği motorun çekmiş olduğu ikinci akımın buna etkisi yoktur arkadaşlar. Dolayısıyla kompanze edilip şebekede minimum derecede çekildiğinde alıcının çalışmasına da hiçbir değişme yoktur. Yani ben burada demişim ki arkadaşlar, motor hem aktif akım çekti hem reaktif akım çekti. Ben şebekemi kompanze edip reaktif akımı minimum noktaya getirdiğim zaman bu motorun çalışmasında hiçbir değişme olmaz. Nasıl yani? Arkadaşlar, fabrikada kompanzasyon panosu çalışırken motoru çalıştıracağız. Sonra kompanzasyon panosunu bir kapatacağız. Bu ikisi arasındaki akım değişiminin farkını göreceğiz. Ama cihazların aynı şekilde çalışmaya devam ettiğini göreceksiniz. Bunu da Körfez Otomasyon farkıyla yakalayacaksınız. İkinci maddede ne yazmışım? Şebekeden çekilir ve hiçbir suretle işe dönüştürmeden tekrardan geri şebekeye basılır demişiz. Üçüncü maddede ne demişiz? Sınırları dahilinde kullanmadığımız takdirde ciddi cezai yani maddi yaptırımları vardır. Haşırt in the blackboard arkadaşlar. Ne keldir ne kördür, onsuz hayat dönmez. Reaktif yükleri anlatırken bazı kaynaklarda veyahut da YouTube kanalında işte şebekedeki atıl güçtür, kör güçtür, boşu boşuna harcadığımız güçtür, hiçbir işe yaramaz derler ya arkadaşlar. İndüktif reaktif akımı eğer motor çekmezse, çekemezse, böyle bir imkanı olmazsa o motorun şaftını ister el kadar olsun, ister 1,5 tonluk 450 kV'lık bir trifaz motor olsun, onun şaftını yerinden 1 milim oynatamayız. İçerideki manyetik alanın oluşması için o indüktif reaktif akımın çekilmesi gerekir. Dolayısıyla bizim elektrik sağlayıcılarımız, hani bir önceki dersimizde anlatmıştık ya, bize baremler veriyorlardı. %20'ye %15, %33'e %20. Dersimizi izlemeyen varsa bir önceki dersimizde konuyu takip edebilir. O baremleri işte bize bunun için vermişlerdir. İşte ayrıca indüktif reaktifin sınırlarının daha yüksek olmasının sebebi de budur arkadaşlar. İndüktif reaktif olmadan bizim motorumuz dönmez. Arkadaşlar, bu bilgilerin daha fazla insana, daha fazla kişiye ulaşması adına, bizlerin motivasyonunun daha da fazla artması adına lütfen kanala abone olun. Tanıdığınız insanlarla, sevdiğiniz insanlarla paylaşın. Yorum yapın. Olumlu ya da olumsuz istemediğiniz tarafların yorumlarını yapabilirsiniz. Eleştiriye sonuna kadar açığım, yeter ki hakaret olmasın. Video karşısında konuşmak hiç kolay bir şey değil. Bunu atıyorsunuz bir sosyal medyaya. Çünkü sonuçta bunu birçok insan dinliyor. Burada konuşurken bazen farklı bir söz veyahut da farklı bir terim bunu telaffuz edebiliyoruz ama bu işi bilmediğimiz anlamına gelmiyor. Tekrardan bu videoyu yeniden çek, şunu yap, bunu yap, bazen zor oluyor. Bazen yakalıyoruz, bazen yakalamıyoruz. Dolayısıyla bu noktalardan da affınıza sığınıyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.